Arkanda.
Ah! Ne bağırıyor? Bu çocuğa! Bırak da oyun oynayayım.
Söyler misin abi?
Shift gidiyorsun. Yakına gelince koşuyorsun. Ses yapma. Ses yapma be koyayım ya.
Ben yardım destek gibi yerler. Ben geldim, ben geldim.
Yok buradan geliyor.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Yok lan.
Oh. Beni bir tık korumanız lazım burada.
Amin abi. Helal.
Pistolünüz falan var mı?
Flash'la çıkacağım.
Çıkma.
Oğlum double door'a kimse bakmıyor lan.
Oha.
<laughs> Tepkiye bak. Oha.
Tüp geçer ha.
Bitti gitti. Nice.
Tüp geçer mi?
Girmiş.
Tamam geldim oğlum.
Girmiş. Abi, abi yap.
Sana TP attı adam yanlışlıkla. Bir tane yakın sol. Flash'ı var. Oo!
Anasının
Bela!
Geliyorum lan, sakin ol lan.
Deşin var.
Oğlum heyecan yapma lan. Bela mı atacak?
Kapıda gördün lan.
Görmedim biliyor musun? Map'e bakıyordum.
Seni gördü galiba. Yok.
Silah değiştir.
Yok hayır. Mal mısın? Sol sol sol.
Sol sol. Aynen.
Spike yerleştirildi.
Nice!
Helal.
Ama.
Evet. Ulan çıkıyorum. Perdeyi kaldırayım mı? Kaldırdım. Drone görmüyorum. Bekledi.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Yakın side'e girmiş adam.
148 abi jet 148. 148. Nice. O da plant'te.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame.com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun.
Helal lan.
Aldın ele.
Birinde Guardian, birinde Bulldog var.
Reload at, reload at.
Be oğlum.
Solun. Aldı.
30 saniye mi?
Son 30 saniye.
Bak şunun üstüne çıkar.
Sova'nın spektrası vardı.
Kafasını karıştırıyor.
Kaldı.
Helal oğlum.
15 saniye. 15 saniye hızlı hadi.
Arkanda.
Ah! Ne bağırıyor? Bu çocuğa! Bırak da oyun oynayayım.
Çok heyecanlandım. Kalbim vuracak. Viper nerede lan?
Görmedim.
Aa, double door galiba. Double door. Ya flash.
Yakar.
Aa!
Dikkat.
Kırabiliyor musun? Nice oğlum. Mid'e yürüdüm ben. Bıraktım orayı.
Adam full hit attı lan bana.
Hay Allah.
Abi ben 1'e HP'yim ona göre.
Pardon bro. Ultim hazır. Sen kimsin ki beni öldür? Dikkat.
Perde indi.
Yardım istiyorsan.
Abi.
Spike A'da düştü.
Abi bekleyeceğim mi orada?
Bekleyeceğim. Şimdi çıkacağım ama.
Double door var.
Ananı avradını bilmem ne yapayım.
Bir daha söyler misin abi?
Shift gidiyorsun. Yakına gelince koşuyorsun. Ses yapma.
Tamam kardeşim.
Çekilin yolumdan.
Ses yapma be koyayım ya. La oğlum ne mal adamsınız ya.
Bak bana dur. Bu monitörü kırarım ha.
Mid 3 koştu, haberiniz olsun. Mid aldım.
Tamam koş o zaman.
Dur dur. Bir şey yapma lan.
Jett'in knife'ları bitti. Jett backside burada.
Ha ultiyi vurdu. Ha ortada biri var abi.
B yardım, B yardım, destek ekibi geldi.
Geldim.
Ben geldim, ben geldim.
Jett buradan geliyor.
Ne yapıyor oğlum?
Jett de B'deydi. Jett de B'deydi. Go.
Ben gidiyorum o zaman abi. Allah'ım ya.
Yukarı.
Bizim evden aslında daha hızlı giderdi.
Bağır lan.
Yakar.
Ne oldu?
Helal abi.
Canım kaldı.
Vurdum. Viper'a.
Helal abi çok iyi.
Mid 2.
İyiyim tabii. Buna koydum.
Mid 1 öldü.
Gözlere dikkat. Çıktı gitti mi?
Mid.
Perde iniyor, perde iniyor.
İndirsene bunu.
Elbow yürür. Elbow yürür.
Görmüyorum oku.
Bir dakika ben şu beep beep şeyini ayarlıyorum. Siz vurun adamları.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Main'dir last.
Nereden attı oku? Ok attı.
Oyun koyayım.
Abi işte oğlum. Tamam bir tane mermi atacaktım. Dur be oğlum.
Ben atıyorum senin yerine bir tane.
Dikkat.
La pute dedi abi bize.
Bu çocuğu gibi bir şey demek. Yanlış bir şey söylememiş. Ya yine de doğru bir şey söylemiş yani, anladın mı? Bir tane daha var. Ben orb basacağım.
Oo enayi şerifi.
Heaven'ı yaktım. Heaven smoke işi olamaz. Çıkacağım mı? Çık bakayım. Flash'la çıkacağız. Gel. Gel.
Bir düşman kaldı.
Short'taydı.
Gözlere dikkat.
Körüm.
Çok iyi flash.
Bıçak bıçak.
Oha! Helal oğlum işte bu.
Go.
İki sağ.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Yok, molly attım oraya, sıkıntı yok.
Side'da.
Reyna indi.
Bak.
Dikkat. Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Yok lan.
Pardon.
Markete.
Pardon kötü şok.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Market.
Oha.
Almıyorum piku be.
Abi 60 bin var.
Sakin ol canım. Yakar. Yakar.
Benim ama.
Ultim var. Dön B'ye şimdi. Döndür B'ye oyunu geri. Shift kal. Shift kal dön. Shift kal dön.
Ya. Ya ha ha.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Ba burada ağaçta, ba burada.
4 4
Bir tane daha site vardı galiba.
5.
Ona ben ölmeyeyim ya. İkili yok adamı. Şunu vursanıza gidip. <laughs>
Ateş et, ateş et.
Ne yapıyorsun oğlum?
Havayı vurmaya gidiyor. Veriyor.
Beni öldürtmeyin.
Tamam, ben kaldım o zaman.
Drone var, şey, uzak var.
Burada, markımda.
CT var.
Yine
Öldü CT, diğerini bilmiyorum.
AFK abi, git vur. Aa, değilmiş lan. Burada.
Spike B'de düştü.
Geldim, çık buradan. Nice, süpersin.
Yok, bunlar yine mid çıkacak.
I am the hunter.
Yok attım, adamlar gelmedi ama.
Kör ve yürüyerek tek mermi attı. W ile yürüyerek ama. Hayır oğlum.
Neyi bekliyorum anlamadım yani.
A var. Kıramadım oku.
Top mid var.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Burada burada.
Spike A'da düştü. Ucuzcu.
Nice.
Tek mid.
O adamı nereden gösterdim oğlum ben?
Üstüne uçsana kanka, bir kafası karışsın. Q dash.
Site'de mi?
Evet, site şu an. Ya.
Son 10 saniye.
Safe oynuyor.
Vur vur, sol sol soldaki. Kutu arkası.
Bir mermi.
Yerleştirildi.
Bekle bekle bekle.
Lan onu buldum ben.
Reloadlayayım.
Hitli hitli 80.
Şimdi eğlenme sırası
Ananı avradını.
Nice.
Aynen. Eğlenme sırası onda.
Abartma.
Geçtiler zaten ya.
Çok salıyoruz biz ya kanka bir yerden sonra. Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak. Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz. Mua.